Ham, oylar cebe. Hum, oylar cebe. Şaralım.
Lan senin egzozun patlamış.
Ah yavrum, Arabistan yollarında kıvır.
Yatağanbaba'nın din adına konuşan hurafe manyaklarına cevap saçmalıkname kitabı, Gerzek Gündem'i sunar.
Arabistan yollarında kıvır.
Yatağanbaba'nın yorumlayacağı konu, hapse atılan İmamoğlu'nun yerine kimin vekil olacağı.
Lan senin egzozun patlamış.
Değerli izleyenler, Yatağanbaba TV'nin YouTube kanalına hoş geldiniz. Sizi Gerzek Gündem programımız için hazırladığımız yepyeni stüdyomuzdan selamlıyoruz. Sanat, spor, ekonomi dahil, 1923 ile 1938 döneminde dünyaya örnek olan Atatürk Türkiye'sinin, hazır bulmuş miras yedi zibidilerce hangi gündemlerle ne hallere düşürüldüğünü eleştirdiğimiz programımızın dekoru da buna göre hazırlandı. Stüdyoyu tasarlayan Yatağanbaba Grafik Tasarıma ve uygulayıp kullanmamızı sağlayan İmajefey firmasına çok teşekkür ederiz.
Değerli izleyenler, uzun bir aradan sonra yeniden merhaba. Gerçi YouTube kanalımda zaman zaman sizlerle buluştuk. Kanalı boş bırakmadık ama tedavim başlayadan beri ilk defa bu şekilde canlı halimde karşınızdayım. Biliyorsunuz Mart'ın başından beri diş tedavim başladı. 5 implantlı, 14 yukarıda, 1 aşağıda 15 dişlik bir tedavi. O başlayan tedavinin devamı için, yani kalıcı dişlerin takılması için yaklaşık 3 ay gerekiyor. Vücudun alışması bağlamında. Ama konuşabilmem için geçici dişler takıldı. Şimdi biraz daha konuşabiliyorum, harfleri basabiliyorum ve karşınızdayım. Neden karşınızdayım? Bu programı çekmek aslında hesapta yoktu ama biliyorsunuz ülkemizin gerzek gündemi gizli tanıklarla insanlara çamur atmayla devam ediyor. O konuda daha sonra konuşacağım. İki ayrı program çektim. Bir tanesi susma, sustukça sıra sana gelecek, solcuların değil Hazreti Muhammed'in sözü. Başlık bu. Solcu kardeşlerimiz onu benimsiyor. İnşallah sağcı kardeşlerimiz de benimser, toplumca benimseriz. Bir diğeri de Türk toplumundaki kutuplaşmayı eleştirdiğim Tayyip Tanrısı, Ekrem Rabbi, Mansur Mabedi adını taşıyor. Arka arkaya yayınlanacak bunlar. Yayın tarihleri henüz belli değil. Şimdi bu programı ne için çekiyorum? Ne için karşınızdayım? İmamoğlu hapse atılınca İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde bir başkan vekili seçilecek. Bu konuda 3 kişinin adı öne çıkıyor değerli izleyenler. Bunlardan bir tanesi de vakfımızın onur üyesi. Neden belediye başkanı yardımcısı olabilir veya olmalıdır? Bu konuda Gazeteci Can Ataklı kendi YouTube kanalında bir konuşma yaptı. Kendine göre artılarını eksilerini de söyledi ama bu geçiş döneminde en doğru isim olarak onu söyledi. Kimmiş? Dinleyelim, öğrenelim.
En son konuya şimdi gelmek istiyorum. Bugün, yarın İstanbul'da Büyükşehir'de seçim var. Eğer işte son dakikada savcılığın şeyi daha bir karar gelmedi galiba, şu ana kadar görmedim ben. Hani yok efendim İmamoğlu terörden de tutuklanacak, oraya kayyum atanacak gibi bir çılgınlığa da varırlar bilmiyorum ama yarın İstanbul'da belediye başkanı seçilecek, yani vekili. Çünkü gene başkan hapiste ve görevden alınıyor tabii. Doğal yani, hapse giriyorsan görevden alınırsın. Hapisten belediye başkanlığı olmaz. Ona bir şey demiyorum. Ama onun yerine bir vekil atanacak. Şimdi burada kim? Özgür Özel şu sıralarda yanılmıyorsam şeye gidecek ya da gitti Silivri'ye. İşte orada da konuşacaklar İmamoğlu'yla, hani belediye başkanı kim olsun. Şimdi kim olduğunu bilemiyoruz ama benim bir naçizane önerim var. Yani böyle bir ortamda bence hiç maceraya girmemek lazım. Burada çok deneyimli, herkesin sevdiği, saydığı, abilik yapabilecek, büyüklük yapabilecek bir isim olabilir. Baktığım zaman İstanbul'da bu tanıma en çok uyan isimlerin başında hatta bir tane geliyor. O da Büyükçekmece Belediye Başkanı Hasan Akgün. Hasan Akgün 1989'dan bu yana belediye başkanlığı yapıyor. Efendim eskiden ANAP'ta yapıyordu. Hiç AKP'li olmadı. Ondan sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nden ve Büyükçekmece gibi hep ANAP'a oy veren bir ilçede çok uzun yıllardır belediye başkanlığı yapıyor. Şu açıdan <clears throat> önemsiyorum. Belediye hukuku konusunda özellikle hani bu yolsuzluk şu bu falan ya, bunların bir kısmı da belediye hukukunu bilmemekten de kaynaklanabilir. Yani bazı işlemleri yaparsınız, sonra biri gelir der ki abi şu belediye maddesinin şurasına uymuyor, buradan başımız derde girer, eyvah. Ama Hasan Akgün bu konuda asla yanlış yapmaz. Çünkü belediye hukukunu sanıyorum Türkiye'de en iyi bilen belediye başkanlarındandır. Müthiş bir deneyimi var. Üstelik parti içinde de sayılan bir isim. Hani herkes çok CHP'li diye benimsememiş olabilir. Yani has CHP'li muamelesi görmediği kesin. Çünkü ANAP'tan gelme, merkez sağ eğilimli yani zihnen de. Ama CHP'lilerin de saydığı en azından ve değer verdiği bir isim. Yani bu bir geçiş dönemi gibi bakmak lazım. Çünkü İmamoğlu bana göre yani bir hafta içinde de çıkabilir.
Biraz süreyi uzatmaya da çalışabilirler ama hukuken de ben bir şey yapılabileceğini zannetmiyorum. O halde o tekrar görevine, en azından belediye başkanlığı görevine dönünceye kadar belediyenin daha emin ellerde olması lazım. Efendim diğer belediye başkanları olmaz mı? İşte mesela Sinem Dedetaş diyor. Genç, atak, efendim dinamik, tamam da geçiş dönemi. Mesela İstanbul'a aday yaparsın, ben oyumu verir miyim? Veririm. Ama bu bir geçiş dönemi. Burada hiç hata olmaması lazım. Her şeyin çok denetim altında olması ve ciddiyetle yürümesi lazım. Efendim Sinem Dedetaş yapamaz mı? Ya yapar tabii. Ama onu yıpratmak daha kolay olur. Yani bu konudaki deneyim eksikliğinden dolayı onu yıpratmak, onun üzerine yürümek daha kolay. Ama Hasan Akgün kale gibi durabilir. Onun için aklı selim olarak diyorum ben. Hasan Akgün'ün bu dönemde, bu geçiş döneminde belediyede bir kazaya uğratmayacak. Gedik bulunup da bak bunlar da var dedirtmeyecek bir otoriteye ihtiyaç var diyorum ve Hasan Akgün olursa sanki daha doğru olur gibi geliyor bana.
Biz Hasan Akgün'le tanışmadık. Fakat vakfımızın kurulmasına ön ayak olan Yusuf Bey'le elbette tanışıyoruz. 2021 ve 2022'den beri her vakıf toplantısında beraber oluyoruz. Umarım hayırlı olur. Hangisi seçilirse, elbette Akgün seçilirse biz vakfımızın onur üyesinin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı vekili olmasından büyük bir gurur duyarız. Değerli izleyenler, size daha önce söylemiştim. Sağlık durumu hakkında bir program çekmiştim. Orada ayrıntılı anlattım. Bu diş tedavim 3,5 ay sürecek ve 160 bin liraya mal olacak. Kredi kartından 6 taksite bölündürülecek ve 6 taksitle aylık 26.500, 26.500 ödenecek. Çok teşekkür ederim. Bunun duyurulmasından sonra destekleriniz gelmeye başladı. Gerek IBAN'ıma, gerek videoların altındaki join yani katıla, gerekse süper teşekküre, sticker ve de kitap setlerimi siparişte. Bu destekleriniz geldi. İlk taksidin büyük bir bölümü bayağı toplandı gibi. Bu destekleriniz devam ederse sevinirim.
Yatağanbaba kitapları, Türkiye'nin yarınları için akıntıya kürek çekenlerin çoğalmasına çalışan kitaplar.
Yatağanbaba kitapları, şehadet kelimesinin çiğnenen haysiyetini kurtaran kitaplar. Yatağanbaba kitapları, kültürün namusunu kurtaran kitaplar.
Murat Yatağanbaba'nın internet sitesi yayında, yazılarından kitaplarına çalışmalarını toplu halde bulacağınız siteyi ziyaret edebilirsiniz.
Bu konuşamadığım sürede yani gene çalıştım. Arşivimi düzenledim, yeni projeler geliştirdim. Umarım daha sık beraber olacağız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu ülkemizin içinden geçtiği gerzek gündemin bir an önce düşmesini ve ülkemizin normale dönmesini de.
Ham, oylar cebe. Hum, oylar cebe. Şaralım.
Lan senin egzozun patlamış.
Ah yavrum, Arabistan yollarında kıvır. Ah.
Yatağanbaba'nın din adına konuşan hurafe manyaklarına cevap saçmalıkname kitabı, Gerzek Gündem'i sundu.
Ah yavrum.
Yatağanbaba'nın gerzek gündemle ilgili yorumu böyle.
Lan senin egzozun patlamış.
Bu uyuzlardan kurtularak ülkemizdeki gerçek gündemleri de yorumlamaya sıranın gelmesi umuduyla.
Arabistan yollarında kıvır. Ah.